Murat! Murat! Murat'ımı gördünüz mü?
Görmedik bacım.
Sen gördün mü?
Hayır, görmedim.
Hadi yürü bakalım.
Hadi bakalım.
Kadir amca! Kadir amca!
Selamun aleyküm garip.
Aleyküm selam. Aman aman yavaş, senin bu yaştan sonra frenin de tutmaz.
Öyle öyle. Mektubum var. Buyur.
Sağ olasın Kadir amca.
Kadir amca, mektup var mı Murat'tan?
Yok be kızım, yok. Aha, inanmazsan kendin bak.
Yok.
Olsa vermem mi hiç?
Gene yok mektup. Ne yapalım?
Ah ah deli kız. Her Allah'ın günü tepede kocası Murat'ın yolunu bekler, benim de yolumu keser durur. Ne bir mektup gelir, ne de Almanya'daki kocası.
Kocası Murat da pek hayırsız çıktı gayri. İnsan iki satırcık bir şeyler yazar da gönderir şu tazeciye, öyle değil mi?
Öyle, öyle ama, ama sebebi bilinmez ki. Kal sağlıcakla.
Güle güle. Benim güzel kara kaçanım mektup gelmiş bak.
Zeynep abla! Zeynep abla! Mektup gelmiş! Almanya'dan, Murat abiden.
Ne? Mektup mu var?
Aa, mektup gelmiş.
Mektup ha, kim söyledi?
Vallahi postacı amca, canım Selim'im.
Kadir amca! Kadir amca! Kadir amca! Murat'ımın mektubunu ver bana!
Sana değil, babana yazmış. Muhtar efendi, gözün aydın, sana oğlundan mektup var. Buyur.
Ay, ay, ay. Tamam.
Baba, babacığım! Murat'tan değil mi mektup?
Evet kızım.
Hadi aç baba, aç hadi!
Dur, acele etme.
Ay, hadi! E, oku baba, oku, hadi aç!
Dur kızım, açmadan nasıl okuyayım?
Aç!
Çok saygıdeğer babacığım.
Aa, dur, çok saygıdeğer babacığım. Birkaç güne kadar geliyorum, hem de Alman turistlerle. Hmm, Onları kasabamıza yakışır şekilde karşılamanızı rica eder, hürmet ve sevgiyle ellerinizden öperim Murat!
Ama bizim deli oğlan geliyor. Gidip herkese haber verelim.
Yaralı bir yaramaz söz verip de aramaz sen açtın bu yarayı hiç kimseler saramaz. Yaralı bir yaramaz söz verip de aramaz sen açtın bu yarayı hiç kimseler saramaz. Züleyha bekletme ha Züleyha, ağlatma ha Züleyha, geç kalma ha Züleyha, derdin bana Züleyha, bekletme ha Züleyha, ağlatma ha Züleyha, geç kalma ha Züleyha, derdin bana. La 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 la.
Geliyorlar.
Geliyorlarmış bak.
Hadi çalmaya başlayın çocuklar, hadi.
Willkommen, Fräulein.
Danke, danke.
Oh, sehr schön, wunderbar. Merhaba.
Aa,
Sevgili hemşerilerim, merhaba!
Murat abi bu mu?
Evet.
Amanın, ne kadar da değişmiş, vallahi tanıyamadım.
Baksana hanım, bizim oğlan bu mu?
Aa ya! Vallahi!
Murat, oğlum! Baba! Dur, geliyorum!
Gel oğlum, gel!
Oğlum, aslan oğlum!
Anacığım!
Şükür kavuşturana!
Hoş geldin oğlum.
Öpeyim baba!
Bu ne biçim kılık oğlum? Bayram için süslenmiş, sıpalı dönmüş.
Murat! Murat! Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk Zeynep, nasılsın?
İyiyim, seni gördüm daha iyi oldum.
Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Almanya çok yaramış sana maşallah.
Hoş geldin Murat abi.
Hoş bulduk kızım.
Şapkan da çok şık.
Sağ ol.
Warte nicht!
Murat! Murat! Murat, gitmek istiyorum ben buradan. Komm! Komm, Murat, bitte!
E, müsaade edin de misafirimizi otobüsten indireyim. Komme Gerta, komme. E, müsaade edin, müsaade edin. Müsaade edin. Babacığım, size Almanya'nın bir numaralı yıldızı Gerta'yı takdim ederim.
Öyle mi?
Ben çok memnun oldum yaptım.
Ben de çok memnun oldum. Kasabamıza hoş geldiniz kızım.
Hoş bulduk.
Bu da annem Zarife.
Ay ya! Hoş geldin. Hoş bulduk.
Hadi Murat Bey kardeşim, söyle şunlara da beni takip etsinler. Mektubun üzerine motelimde hepsine yer ayırdım.
Olur, olur. Şimdi geliyoruz.
Hadi.
Ee, şey, Gerta, bu da Zeynep.
Oo, çok memnun olmak yaptım.
Ben de çok memnun oldum.
Wo ist mein Koffer?
Acele etmeyin, acele etmeyin efendim. Beni takip edin.
Was ist das hier los?
Motelimde hepinize yetecek kadar oda var.
Was ist da los hier?
Kimsenin bavulu kaybolmaz burada.
Of, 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 çok sıcak var Murat. E, ne zaman gidiyoruz biz bir motel içinde ya?
Yet, yet.
Ya.
Buyur.
Danke.
Zeynep, sen bavulları eve götür, ben misafirleri yerleştirip gelirim.
Aa, Murat, komm çabuk hadi canım da beklemek için.
Ya ya. Jawohl.
Ne kadar beklemek
Komm, e, komm, doğru.
Geldim, geldim işte.
ya?
Komme.
Komm, kommen Sie, kommen Sie.
Kommen Sie, kommen Sie, kommen Sie.
Bu taraftan böyle. Buyurun. Böyle buyurun, böyle.
Oh, ich bin sehr müde. Was ist das? Ich bin sehr müde. Ay.
Kimmiş o kadın Zeynep?
Ee, şey, ne bileyim ben, zannedersem artistmiş.
İstersen sana yardım edeyim.
Sağ ol Fatoş, ben taşırım.
Es ist so laut genug bitte ya!
Ne oldu?
Garip, yeter kardeşim, hadi sonra gene çalarsınız.
Hadi dışarı dışarı, vur deyince öldürürsünüz, hadi.
Hadi, hadi, hadi yavrum, hadi. Kommen Sie, kommen.
Kom kom. Kommen Sie. Kommen Sie, kom.